Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği Spilkent Toplu Konut Projesi yükselmeye devam ediyor. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, Spilkent'te çalışmaların çok hızlı bir şekilde ilerlediğini söyledi. Başkan Zeyrek, taahhütümüz olan otuz altı aydan daha önce biteceğinin müjdesini vermek istiyorum dedi.
Manisa'da Nurlupınar ve Turgut Özal mahallelerinde örnek olabilecek bir proje olan Spilkent Toplu Konut Projesi'nde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Bölgede daha iyi yaşam alanlarının oluşumuna katkı sağlayacak olan proje, şehrin konut ihtiyacına da cevap verecek. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, Spilkent Toplu Konut Projesi'nde incelemelerde bulundu. Başkan Zeyrek, Genel Sekreter Yardımcısı Pınar Mine Hacı Ali Beyoğlu, Başkan Danışmanı Umut Yenigün, İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanı Durukan Duru, şube müdürleri ve teknik ekipler eşlik etti.
Spilkent projemizdeyiz. Yerinde incelemelerde ve denetim yapmak istedik. Spilkent projemizdeyiz. Yerinde incelemelerde ve denetim yapmak istedik. Şunu gördüm ki tahmin ettiğimizden çok çok daha hızlı bir şekilde ilerleyen ve günümüz teknolojilerini en üst seviyede kullanan Spilkent projesi taahhütümüz olan otuz altı aydan daha önce bir şekilde biteceğini ve vatandaşlarımıza hak ettiği evleri bir an önce vermenin bugün ben buradan müjdesini vermek istiyorum. Günümüzde kullanılan en üst beton sınıfı ile birlikte, günümüzde kullanılan en iyi kalıp teknolojileriyle birlikte Spilkent ayağa kalkıyor ve depreme dayanıklı, doğal afetlere dirençli kentler noktasında Spilkent'in bu şekilde hayata geçmesi beni de gerçekten çok mutlu ediyor. İlerleyen süreçte kentsel dönüşümde bu bölgede bu tip binaların daha da yükseleceği, yaşam alanlarının daha iyi oluşacağı ve şehrimin ihtiyacı olan barınma ihtiyacını da bir büyük bir ölçüde karşılayabilecek bir alandayız. Burada emeği geçen herkese ben çok teşekkür ediyorum ve hak sahibi olan vatandaşlarımın da bir an önce hak ettikleri evlere kavuşması için yerinde yaptığımız bu denetimler her zaman için devam edecektir. Ben ilgililere burada herkesin huzurunda tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum.